Herkese merhaba. Videomuzun konusu 12. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık amacıyla örnek bir yazılı sınavın internet ortamına aldım. Örnek bir yazılı sınavın sorularını çözüm olacak. Başlamadan önce hemen şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Bu kanalın 12. sınıf oynatma listesine bakınız. Orada bir tane daha sınav çözüm videosu var. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ya bu sınav ya da diğer sınavın tamamı, bir bölümü ya da iki sınavın içerisinden ortak soruları yazılıda karşınızda görme ihtimaliniz son derece yüksek diyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı da unutmayınız diyerek ilk bölümü yapmaya başlıyorum. Şimdi birinci bölümde when ve while bağlaçları var. Bunlar iki cümleyi birbirine bağlarlar. When in de in de while de iken gibi yorumlayabileceğimiz bağlaçlar. When'den sonra bir anda meydana gelen hareketin olduğu cümle gelir. While'dan sonra ise başlamış, devam ediyordu olan eylem gelir. Şimdi sorular üzerinde ne demek istediğimizi daha net bir şekilde söyleyeceğiz. Bakın, we were watching TV diyor. Biz televizyon izliyorduk. Ne oldu? The fire broke out. Bir anda meydana gelen olay bu. Yangın patlak verdiğinde, yangın çıktığında. Dolayısıyla burada kullanmamız gereken bağlaç when bağlacı olacak. In de in de. My father hurt his back. Babam sırtını incitti. Şimdi bu bir anda olan hareket. Peki ne zaman? He was carrying the suitcases. O bavulları taşırken, yani babam başlamış bavulları taşıyordu. Sonra ne oldu? Sırtını incitti. Taşıyorken dememiz gerektiği için burada while bağlacını kullanacağız. The snow started, kar başladı. I was driving down the mountain. Ben dağdan aşağı araba kullanıyordum diyor. Burada söylememiz gereken ise nedir? Kar başladığında, in de ında. Yani burada da when bağlacını kullanıyoruz. When the snow started. Our teacher was shouting at us. Öğretmenimiz bize bağırıyordu. The headmaster opened the door. Ne oldu? Müdür kapıyı açtı. Şimdi öğretmenimize bağırıyor olması zaten başlamış, devam ediyordu olan eylem. Dolayısıyla burada while kullanacağız. Bağırıyorken anlamında. While our teacher was shouting at us, the headmaster, müdür ne yaptı? Bir anda kapıyı açtı. Used to bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Used to eskiden yapıyordum, artık yapmıyorum anlamını veren modal benzeri bir ifade. Yani İngilizce'de kip dediğimiz modal ifadesidir. Modal benzeri bir ifade. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Bu used to'ya dili geçmiş zamanda bir fiil gibi davranıyoruz. Şimdi used to ile söylediğimizde eskiden yapıyordum, artık yapmıyorum demektir.
Didn't use to olursa eskiden yapmıyordum, artık yapıyorum anlamını verir. Burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir şey daha şu. Buna geçmiş zamanda bir fiil gibi davranacağımız için eğer cümlede did ya da didn't varsa şu used'un sonundaki d'yi kaldıracağız ve use'a dönüştüreceğiz ifadeyi. Şimdi bizden cümleler yapmamız isteniyor. I not like maths much. Ya biz şunu dememiz gerekiyor. Ben matematiği fazla sevmezdim. Bu used to hep geçmişte olan olayları anlatır. Dolayısıyla simple past tense gibi davranacağız. Olumsuz yapmamız isteniyor. O yüzden I didn't diyeceğiz. I didn't dediğimiz için de use'un sonundan d kalkacak. I didn't use to like diyorum. Ben sevmezdim. Neyi sevmezdim? Maths, matematiği sevmezdim. Much deyip bitiriyorum cümleyi. Evet. Belki bu daha net görülebilsin ya da dikkatinizi çeksin diye kırmızıyla yapabiliriz. You have lunch at school. Burada soru işareti var. Yani okuldayken öğle yemeği yer miydin? Soru olduğu için başa did'i alıyoruz. Karşı tarafa soruyoruz. Did you? Ve soru olduğu için use'un sonundan d gene kalkmış durumda. Did you use to have? Sen yer miydin? Ne yer miydin? Lunch. Öğle yemeği yer miydin? At school, okulda diyorum. Evet. Bunu da aynı şekilde renklendirelim. We wear school uniforms. Bakın burada artı demiş, olumlu bir cümle yapacağız. Yani biz eskiden okulda üniforma giyerdik, forma giyerdik anlamında. We'yi başa alıyorum. Bu artık olumlu cümle olduğu için use'un sonunda d'si olacak. We used to diyorum. Evet. Wear giyerdik. School uniforms. Biz eskiden okul formaları giyerdik demiş oluyoruz. Ve son soruya geldik. Bu bölümün son sorusu. Helen not have long hair. Olumsuz yapın demiş. Helen'ın saçları uzun değildi. Benim öznem Helen. Onu gene başa yazıyorum. Evet, Helen. Sonra olumsuz olduğu için didn't diyorum. Helen didn't used to have diyorum. Helen'ın saçları uzun değildi. Helen didn't used to have long hair. Ve bu bölümü de arkadaşlar tamamlıyoruz. C bölümüne geldik. C bölümde tag question'lar var. Ya kuyruk soru bölümü. Ne demiş? Kuyruk sorular yazın. Şimdi kuyruk soru bir cümleyi söyledikten sonra değil mi diye soran sorulardır arkadaşlar. Burada önemli olan şudur. Birinci derecede cümlenin tense'i önemli. Çünkü o tense'in yardımcı fiiliyle kuyruk soru yapılır. You want to go to park. Sen parka gitmek istiyorsun, değil mi? Present tense bu. Geniş zaman.
Şimdi geniş zamanın yardımcı fiil nedir arkadaşlar? Do'dur, does'dır. Biz şimdi istemiyor musun değil mi diye soracağız. You want to go to the party dedik. Geniş zamanda ne demiştik? Do kullanılır, does kullanılır. Ama burada özne you olacağı için do kullanacağız. İkinci en önemli şey de şu. Bu temel soru olumluysa kuyruk soru olumsuzla, temel cümle olumsuzsa kuyruk soru olumlu yardımcı fiil yapılır. Burada cümle olumlu. Ben ne yapacağım? You ile do kullanılıyordu. Olumsuz yardımcı fiille soru yapacağım. Don't you diyeceğim. Parka gitmek istiyorsun değil mi? I am too early. Ben çok erken geldim. Değil mi diyecek. Bakın bu bir isim cümlesi. Am is are var burada. İlginç olan şey şudur. I ile hep am kullanılır ama sadece İngilizce'de kuyruk soru sorarken kuyruk soruyu are yardımcı fiiliyle yapıyoruz. Burası olumlu. Biz olumsuz ile yapacağız ve diyeceğiz ki aren't you? Pardon, aren't I? Ben çok erken geldim değil mi? Aren't I? Let's listen to music. Hadi müzik dinleyelim. Şimdi bu let'li ifadeler haydi şöyle yapalım böyle yapalım diyen birinci çoğul şahıs bize hedef alan cümlelerdir. Ve bunların hepsinin kuyruk sorusu shall'le yapılır. Shall we? Evet. Şöyle yapalım mı? Shall we? Hadi müzik dinleyelim. Olur mu? Yapalım mı anlamında. Let's'e dikkat. Bunu shall we ile yapıyoruz. Hepsinin kuyruk sorusunu. Nobody is using the computer. Kimse bilgisayarı kullanmıyor değil mi? Şu nobody, body'li kimse, herkes gibi ifadelere de dikkat edelim arkadaşlar. Bunların kuyruk soruda zamiri they olur hep. Şimdi ve bu nobody cümleyi olumsuz yapıyor. Dolayısıyla biz bunun olumlusuyla yapacağız kuyruk sorumuzu tersiyle. Dolayısıyla nobody is using the computer cümlemizin tensi de şimdiki zaman. Şimdiki zamanın yardımcı fiili am'dir, is'dir, are'dır. Biz they, nobody they ile temsil edeceğimiz için kuyruk soruda ve they ile are yardımcı fiili kullanıldığı için are they diyeceğiz. Olumlu kullanacağız are'ı. Çünkü zaten nobody burada cümleyi olumsuz yapıyordu. Ve arkadaşlar D bölümüne geldik. D bölümünde comparative of adjectives, yani sıfatların karşılaştırmalı. Yani sıfatların dahalı derecelerini kullanın diyor. Bakalım çok heceli sıfatlar var, tek heceli sıfatlar var. Çok heceli olup da tek heceliymiş gibi yapılanlar var. Şimdi eating vegetables, sebze yemek diyor. Eating red meat, kırmızı et yemek. İkisini karşılaştıracağız. Ve bizden şunu söylememiz bekleniyor. Sebze yemek, kırmızı et yemekten daha sağlıklıdır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar healthy şöyle bir sıfat. Çok heceli gibi de yapılabiliyor. Tek heceli gibi de. İngilizce'de birkaç tane var bu sıfatlardan. Eating vegetables is healthier de diyebilirsiniz. More healthy de diyebilirsiniz. Şöyle diyeyim, healthy. Hadi bunu çok heceliymiş gibi yapalım. Kafalar karışmasın. More healthy, healthy. Daha sağlıklı. Şu karşılaşmada şu than'i de unutmayacağız. Aynı Türkçedeki gibi.
Aynı, evet, aynı Türkçedeki gibi yapacağız. More healthy than diyeceğiz. Neyden? Kırmızı et yemekten. Yani karşılaşmada than'lerimizi unutmayalım. Riding a motorbike, bir motosiklet sürmek, dangerous, tehlikeli. Riding a bicycle, ne yapmaktan? Bisiklet sürmekten. Dangerous direkt çok heceli bir sıfattır. O yüzden önüne more gelecek. More dangerous diyeceğiz. Living in a village stressful. Stresli de bu da arkadaşlar çok heceli bir sıfat. Dolayısıyla living in a village is not değildir köyde yaşamak. Ne değildir? More stressful. Daha stresli değildir. Neyden daha stresli değildir? Şehirde yaşamaktan. Arkadaşlar, bir de bu sıfatların düzenleri, düzensizleri var. Bir de şöyle, ben şunu da yapayım da içim rahat etmedi. Yani tutar, tamam mı? Öğretmeniniz böylesini sorar. Bu çıktığı zaman şu healthy mutlaka öğretmenle konuşun arkadaşlar. Haberi vardır, yoktur bilemem ama internette araştırdığınızda göreceksiniz. Şu healthy şöyle healthier tek hecelimiş gibi yapılıp sonuna er de gelebiliyor. Healthier çok heceli gibi kabul edip more healthy yapılabiliyor. Ben ikisini de yazayım da siz pazarlığınızı öğretmeninizle yapın, sonra ben suçlu olmayayım. Şimdi evet, dolayısıyla ne oldu? İki tane çok heceli, bir tane tek heceli de çok heceli de olabilen, bir de arkadaşlar düzensizler var bu sıfatlarda. İyi ve kötü sıfatları böyledir. Düzensizler kurala uymazlar, kafalarına göre değişirler. Hava bugün bad demiş, kötü. It was yesterday dün olduğundan. Biz şimdi daha kötü diyeceğiz. Bad kötü, daha kötü derken bambaşka bir kelimeye dönüşüyor arkadaşlar. Worse. Worse. Burada tabii şu than'lerimizi de unutmayalım. Siz de bu hatayı yapmayın. Worse than it was yesterday. Hava dün olduğundan daha kötü. Şu than'leri de unutmuyorum. Bakın tekrar hatırlatıyorum. Bu bölümü de tamamladık. Şimdi if clause tip 2'ye geldik. Arkadaşlar, if clause tip 2 şu an için gerçek dışı durumu anlatır. Yani öyle değildir ama şu an, ama olsaydı, şöyle olsaydı, böyle olsaydı deriz. Örneğin mesela 1 milyon dolarım yok benim şu an. 1 milyon dolarım olsaydı diyorum. İhtiyaç sahibi insanlara yardım ederdim. Şimdi ama yok. Bunun gerçek dışı olduğunu anlatmak için Türkçe'de ne yaptım ben? 1 milyon dolarım olsaydı dedim. Dili geçmiş zamana çevirdim. İngilizce'de de mantık aynıdır arkadaşlar. Tip 2 if clause'da simple past tense kullanılır. Ondan sonra if şart eğer demektir. Şart koşmaya yarayan bağlaçtır. If kısmında simple past dili geçmiş, temel cümle kısmında da would kullanılır. Şimdi I am shy and I can't make friends easily. Ben utangacım ve kolaylıkla arkadaş edinemiyorum. Ha. Şimdi tip 2 ile cümle yapın dediğine göre ben burada şunu yazacağım. Eğer utangaç olmasaydım, if diyorum. Bakın if.
Eğer. Sonra I diyorum. I. Burada ne var? Am var. Bir derece past'ta, simple past'a gideceğim. If I wasn't diyeceğim. If I wasn't shy. Utangaç olmasaydım demiş oldum şimdi. Ha, şimdi bakın şuraya kadar if I am shy dedi. Buraya kadar biz if cümlesini, şart cümleciğini tamamladık. If I wasn't shy, eğer utangaç olmasaydım, buraya virgülü atacağım. If kısmı tamamlandı. Şimdi temel cümleye geçiyorum. O yüzden virgülü koyduk araya. Ha, temel cümle kısmı neyle yapılır? Would'la. I, ondan sonra, ha pardon, would ya da could yapılabilir. Şimdi ben burada can't make friends easily diyorum ya. Ha, o zaman yapabilirdim. Can'i ikinci halde kullanıyorum. I could make friends easily diyorum. Make friends easily. Bakın yapamıyorum can't. Burada could'u kullanıyorum. Yapabilirdim diyorum. Kolaylıkla arkadaş edinebilirdim. The car is too expensive. Araba çok pahalı. We can't buy it. Biz onu satın alamayız. Şimdi söylemem gerekiyor. Araba, tamam mı? Pahalı olmasaydı. Gene if diyorum. The car diyorum. The car. Burada is var bakın. Onun ikinci halini nedir? Was'dır. Wasn't diyorum. Araba pahalı olmasaydı. Ha, şimdi virgülümü atıyorum. İkinci kısma geçtim. We can't buy it diyor. Ama ben bu sefer ne diyeceğim? We could buy it. Biz onu satın alabilirdik. I feel tired. Yorgun hissediyorum. Because, çünkü I work 12 hours a day. Günde 12 saat çalışıyorum. Şimdi burada ne diyeceğim? Eğer günde 12 saat çalışmasaydım yorgun hissetmezdim. Ha, peki. If'i koydum. I dedim. Bakın simple past tense ama bu sefer fiil cümlesi. O yüzden didn't fiil cümleleri was'la yapılmaz. Did'le didn't'la yapılır. If I didn't work. İşte 12 hours a day. 12 hours a day. Günde 12 saat çalışmasaydım. Atıyorum virgül, ne olmazdı? Şimdi I feel tired diyor şu anda. Ben ne diyeceğim? I wouldn't diyeceğim. Wouldn't feel tired. Diğer cümlelerde could. Burada niye would kullandık dersiniz? Çünkü orada ebilme ön plandaydı. Burada düz yapardım, yapmazdım şeklinde düz ifade olduğu zaman would'u tercih ediyoruz. Ve arkadaşlar bakalım diğer cümleye geçtik. I don't have enough money. Benim işte yeterince param yok. Peki. Şöyle yapayım. Yeterince param yok. So I can't buy that shirt. Dolayısıyla o gömleği alamam. Şimdi diyeceğim ki eğer param olsaydı, bakın burada don't have var geniş zaman. Şimdi biz simple past'a gittiğimiz zaman sahip olsaydım have fiilin ikinci hali had'dir. If I had enough money. Eğer yeterince param olsaydı.
Enough money. Virgülümü atıyorum. Gene can var orada. Can'li cümleleri could'la yapabilirsiniz. I could diyorum. I could buy that shirt. O gömleği alabilirdim diyor. Peki. Bu bölümü de tamamlıyoruz arkadaşlar. Geldik. Neye geldik? Complete the sentence, cümleleri tamamlayın demiş. Şimdi bakın, I wish, you wish, bunlar dilekleri belirten cümlelerdir. Keşke anlamını doğurur. Şimdi biz bu cümlelere de aynı tip 2 gibi davranıyoruz. Çünkü keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı derken söylediğimiz ifadeler gerçek dışı ifadeler. Dolayısıyla keşkeli cümlelerde bakın, temel cümlelerin tense'i geniş zamansa biz burada dili geçmiş zaman, bir derece past formatı, geçmiş formatı kullanacağız. Martin doesn't have much money. Martin'in fazla parası yok. Şimdi Martin keşke ne olsaydı diyor. Martin wishes. Martin bize göre he olduğu için he diyoruz. Bakın burada have'di. Bir derece past had ve olumluya döneceğiz. Orada yok diyor. Biz olsaydı diyeceğiz. Martin wishes he had much money. Martin keşke çok parası olsaydı diyor. Ya da Martin çok parası olmasını dilerdi. Şimdi bu much'ın yerine a lot of da kullanılabilir. Onu söyleyeyim. Çünkü olumlu cümlede a lot of'u tercih ediyoruz. Olumsuz cümle ve soru cümlesinde hatta direkt much'ı kaldıralım. Direkt a lot of kalsın. Olumlu cümlelerde a lot of, olumsuz cümle ve soru cümlesinde much ve many'yi tercih ediyoruz. I don't know how to solve this problem. Bu problemi nasıl çözüleceğini bilmiyorum. Keşke bilseydim diyecek. I wish, I, bakın know fiilin ikinci hali knew'dur. I knew how to solve, evet, this problem. Peki. Our teacher gives us a lot of homework. Öğretmenimiz bize bir sürü ödev verir. We wish, biz keşke diyoruz öğretmenimiz bize bir sürü ödev vermeseydi. Our teacher, our teacher diyelim gene öğretmenimiz, our teacher. Tabi burası geniş zaman, biz geçmiş zaman bir derece past'a geçtiğimiz için olumsuz yaparken didn't kullanacağız. Didn't give us diyeceğiz. A lot of homework diyeceğiz. A lot of homework. Evet. Ve dörde geldik. My parents don't understand me. Annem babam beni anlamıyor diyor. Bu kardeş de I wish keşke diyecek. Annem babam beni anlasaydı. Tabi dolayısıyla I wish dedikten sonra my parents diyecek. Benim annem babam Ne burası? Understand. Şimdi understand'in ikinci fiilini alacağız. Keşke anlasaydı, understood diyeceğiz o yüzden. I wish my parents understood me diyeceğiz. Ve bu bölümde bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Ve arkadaşlar, G bölümde aktif cümleyi pasife çevirin diyor. Şimdi tourists take a lot of photos in Bodrum. Bodrum'da turistler Bodrum'da birçok fotoğraf çeker. Aktif cümleyi pasif yapmak demek cümleyi edilgen yapmak demektir. Yani turistler fotoğraf çeker yerine Bodrum'da fotoğraf çekilir turistler tarafından çok dememiz gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar cümlenin öznesini değiştireceğiz. Şimdi turistler neyi çekiyor? A lot of photos. Cümlenin nesnesini alıyoruz. Pasif cümlenin öznesi yapıyoruz. A lot of photos, photos dedik. Ha, bir sürü fotoğraf çekilir diyeceğiz. Arkadaşlar, pasifte daima be artı verb 3 kuralı uygulanır. Yani şu. Cümlenin tense'i neyse ona uygun bir be, ardından da fiil üçüncü halde kullanılır. Şimdi bu cümlenin tense'i geniş zaman. Peki. Şimdi be nedir? Geniş zamanda am'dir, is'dir, are'dır. Tamam. A lot of photos nedir? Çoğuldur. O yüzden burada are'ı kullandık ve be'yi kullanmış olduk. Peki fiilimiz neydi? Take, çekmek. Onun da üçüncü halini a lot of photos are taken dedik. Ondan sonra in Bodrum, Bodrum'da şöyle önce taken dedikten sonra by tourist diyelim. İşin kimin tarafından yapıldığını söyleyelim. By tourists in Bodrum diyoruz. In Bodrum. Bodrum'da çekilir. Tamam. A lot of photos are taken by tourists in Bodrum. Bodrum'da turistler tarafından birçok fotoğraf çekilir. People produce cars in Bursa. İnsanlar diyor Bursa'da araba üretir. Arkadaşlar, pasif yapmanın bir esprisi de işi yapanın kim olduğu önemli olmadığında da pasif yaparız. Yani orada çalışan insanları tek tek sayamayız Bursa'da fabrikada otomobil üreten. Dolayısıyla bu cümle mesela şöyle yapılır. Bursa'da otomobil üretilir. Yani arabalar Bursa'da üretilir. Cars dedik mi? Tamam. Cümle geniş zaman. Am, is, are'dan hangisini kullanacağız be olarak? Arabalar çoğul olduğu için are'ı kullanacağız. Produced fiilini üçüncü halde kullanacağız. Produced. Cars are produced in Bursa. Bursa'da üretilir. Yani bazı cümlelerde işi kimin tarafından yapıldığını söylemek saçma olur. Bu cümlede onlardan bir tanesidir. Hani insanlar tarafından üretilir demenin anlamı yoktur. Araba Bursa'da üretilir. Arabalar. Peki. They built ships in Tuzla. Burada da aynı şey var. Efendime söyleyeyim, ne yapar? İnsanlar Tuzla'da gemi üretirler. Gemi yaparlar. Dolayısıyla neyi? Gemiyi, ships'i başa alıyorum. Ships. Gemiler Tuzla'da üretilir demiş olacağız böylelikle. Ships diyorum, are diyorum. Built fiilin üçüncü hali T ile yazılı. Built in Tuzla diyorum.
Millions of people use cell phones nowadays. Bugünlerde milyonlarca insan ne yapıyor? Cep telefonu kullanıyor. Yani yeni ne kullanıyor? Cep telefonu. Ne diye, neyi diye sorduğumuzda nesneyi buluyoruz. Cümle. Nesne de pasif cümlenin öznesi haline geliyor. Dolayısıyla cell phones diyorum. Cell phones, cep telefonları, cell phones. Şimdi nedir cümle? Geniş zaman. Geniş zaman olduğu için çoğul cep telefonları. O yüzden are'ı alıyorum. Fiil olarak da use fiilin üçüncü halini. Cell phones are used, kullanılır. By millions of people. By millions of people nowadays. Bugünlerde milyonlarca insan tarafından kullanılır. Ha, bu cümlede niye insanlar tarafından dedik? Çünkü burada insanlardan ziyade milyonlarca insan tarafından kullanılır. Bunu vurgulamak istiyorum. Peki. Pasif grubunda tamamladıktan sonra reading okuma parçasıyla devam ediyoruz. Okuma parçasını hızlı bir şekilde, bir seri bir şekilde üstünden gidelim. Atatürk was born in Selanik in 1881. 1881'de Selanik'te doğdu. His father, babası Ali Rıza Efendi died when little Mustafa started primary school. Küçük Mustafa ilkokula başladığında babası vefat etti. So they moved to another city. Dolayısıyla başka bir şehre taşındılar. They stayed there with his uncle. Amcasıyla kaldılar. Şöyle, uncle hem amca hem dayı demektir şeyde, İngilizce'de. Burada dayısıyla kaldılar. His worked on his uncle's farm. Ne oldu? Şu his burada yanlış olmuş. Şöyle he olacak. O dayısının çiftliğinde çalıştı bir süre. For some time. Sonra he went back to Selanik. Selanik'e geri döndü and started Şemsi Efendi School again. Ve Şemsi Efendi okuluna başladı tekrar. Later, daha sonra he entered the exam, sınava girdi for the military school, askeri okul için. And he passed it ve geçti bu sınavı. He was very hard working student. Çok çalışkan bir öğrenciydi. He finished the military school. Askeri okulu bitirdi and joined the army as a young officer. Ve genç bir subay olarak orduya katıldı. He fought in Çanakkale Wars. Çanakkale Savaşlarında çarpıştı. Then he became the chief commander of the Turkish Independence War. Ve ardından Türk Bağımsızlık Kurtuluş Savaşı yani savaşını ne oldu? Başkumandan oldu. He saved our country, ülkemizi kurtardı. With his friends, arkadaşlarıyla, from the very strong nations of the world, dünyanın çok kuvvetli, güçlü ülkelerinden. And he overcome them. Tabi burada bir yanlış yazılmış. Şu overcame olacak ikinci hali. Onları yendi. Ben internet ortamından aldım. Bu yazım hataları olabiliyor. Düzeltiyoruz aynı zamanda. Çünkü sizinle beraber ilk defa çözüyorum ben bu sınavı.
He opened the Turkish Grand National Assembly. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. 23 Nisan 1920'de. Atatürk is founder of the Young Turkish Republic. Atatürk nedir? İşte Genç Türk Cumhuriyeti'nin kurucusudur. He founded the Republic of Turkey ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu 29 Ekim 1923'te. Hızlı hızlı okuyorum vakit kaybı olmasın diye arkadaşlar. Videonun uzamasın diye. And he became the first president of Turkish Republic ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu. In 1934, 1934'te the Turkish Grand National Assembly, Türkiye Büyük Millet Meclisi gave him the surname Atatürk. Ona Atatürk soyadını verdi. He died, o vefat etti. 10th of November 1938, 1938 10 Kasım'ında. His mausoleum is in Ankara. Anıt mezarı Ankara'dadır. Ankara is the capital of Turkey. Şu ülke isimlerinin önünde the gelmez. Bunu düzeltelim. Evet. Of Turkey, Türkiye'nin başkentidir. It is in the middle of Turkey. Türkiye'nin ortasındadır. What is the capital city of Turkey? Türkiye'nin başkenti nedir? Zaten en son cümlede geçmişti arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Cansız bir şeyden, şehirden bahsediyoruz. It is diyeceğiz ve Ankara diyeceğiz. Başkenti nedir Türkiye'nin? Ankara'dır. Who gave him the surname Atatürk? Ona Atatürk soyadını kim verdi? Arkadaşlar bakın. The Turkish Grand National Assembly gave him the surname Atatürk. Şunu kopyalayıp direkt buraya yapıştırdığımızda biz bu sorunun cevabını vermiş oluyoruz. Evet. Vakit kaybı olmasın diye şey yapmıyorum. Yazmıyorum tek tek. When did he found the Turkish Republic? Türkiye Cumhuriyeti'ni ne zaman kurdu? Bakın burada da şu cümleyi kopyalayıp yapıştırabiliriz hemen. 1923, 29 Ekim 1923'te kopyala diyorum. Buraya geldik ve onu da buraya yapıştırıyoruz. What did he do in Çanakkale? Çanakkale'de ne yaptı? Bakın o da burada. He fought in Çanakkale Wars. Çanakkale Savaşları'nda savaştı. İsterseniz sonra şey oldu, başkumandan oldu Türk Bağımsızlık Savaşı. Ama o sonra o yüzden bunu direkt savaştı olarak alabiliriz. Where was he born? O nerede doğdu? Ondan sonra ilk cümlemizde buna cevap olarak yazabiliriz arkadaşlar. Rahmetle anıyoruz Atatürk'ü de değerli devletimizin değerli, cumhuriyetimizin değerli kurucusunu. Evet. Arkadaşlar böyle bu şekilde sınavı tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi mutlaka kanaldaki diğer 12. sınıf 2. dönem 2. yazılı sınavında izleyin. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın diyorum. Sınavda başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.